Slot oyunları Sezar'dan hepinize selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün geldik Gates of Olympus Super Scatter'dayız. Dedemizin yanındayız. Günlerden de 27 Ekim Pazartesi 49.900 gibi de güzel bir kasa yükledim. Geldim karşınızdayım. Niyetim bu kasayla güzel bir vurgun yapıp günü en güzel, en mutlu şekilde kapatabilmekte arkadaşlar. Bugün çekiliş sonucunu açıklayacağım. Çıkan kardeşim bana Teams'e Telegram üzerinden ulaşsın. 15.000 TL'lik güzel harçlığını göndereceğim dostlarım. Çekilişimize hız kesmeden devam edecek. Çıkmayanlar da o yüzden üzülmesin. Yorum yapmaya devam etsin. Her hafta pazar günü açıklamaya devam edeceğim. Şöyle 12.500'ü de oyunumu başlattım. Sizlere keyifli seyirler. Kendime de bol şans diliyorum. Haydi Zeus, yap şovunu oğlum. Arkadaşlar uzun zamandır oynadığım sorunsuz sıkıntısız lisanslı yerleri de tek bir link halinde yorumlara bıraktım. Güvendiğim yatırım çekimlerinde sorun sıkıntı yaşamadığım, başımı ağrıtmayan sağlam yerlerdir. Soranlar, merak edenler, ilgilenenler girip yorumlardaki linke tıkladığında sırasıyla açıklamalarıyla beraber karşısında görecektir. Güncel olarak nerede oynuyorsam sizler için de onu da yorumlarda yazıyorum. Hadi oğlum kırmızın gelsin buraya. Kırmızın gelsin. Çok güzelsin. Yap bir sarı. Yaptım burayı. Büyütür mü çarpanı? Canı sağ olsun. 1100 ödeme aldık. Mor. Çok güzel. Mavi kupa. Sarı da geldi. Süpersin. Çarp burayı oğlum. Çarptı burayı. Süpersin lan. Bir tur daha vurur mu? Bir tur daha vurdu. Çok güzel oldu be. Bu ekran güzel oldu. 59 çarpanı vurduk. 7600'ü aldık buradan. Güzel. Bir mavi. Mavi geldi. Çarp şimdi oğlum burayı. Yapmadı. Son 4. Hadi oğlum. Vurdu güzel. Mor. Çok güzel. Devamı bir tur daha vurdu. Süpersin oğlum. 32 çarpanı alıyoruz buradan. 6300 daha ödeme var. 91 çarpan son spin. Hadi. Haydi oğlum. Yapmadı. Canı sağ olsun. Artı yazarak başladı, hemen bir 12.500 daha gönder gelsin bakalım. Gönder dede gönder. Kalarla başlıyoruz. Çarp direkt. Haydi oğlum kaldır şu kolu. Yapmadı. 100 çarpan yine kaçtı. Oyunun başına da kaçmıştı, şimdi yine kaçtı. 2'dir 100 çarpanları boş geçiyoruz oyunda. Haydi dede.
Mor. Çok güzel. Yeşil. 15 çarpan.
Ascend.
Güzel. Bu saati gelmedi. Hadi mor, sarı. Yine yapmadı. Vurdu. Yine yapmadı. Kupa var. Devamı. Yine gelmedi. Elimize yüzümüze verdi. Yani istediğimiz son olmadı. Artta kapattık ama. Gönder bakalım. 37.500'lük süper. Riski almayan viski içemez abi bu oyunda. Haydi bakalım.
Legacy.
Vurdu. Güzel. Sarı mavi ikisini de yap. Tekte bıraktı. Maviyi tekte bıraktı.
Ascend. Mighty power.
Vurdu, güzel x'ler lan buradan. 55x aldık buradan. 11 spin var. Haydi oğlum. 65 çarpan fena bir çarpan değil. Gerekeni yapman lazım.
Olympus.
Vurdu. Olmadı. Son 8. Hadi vur. Yüzükte geldi. 340 katı vur buraya. Vur gözünü seveyim 360 kat. Vurdu buraya, süpersin lan. Tertemiz oldu. Tertemiz oldu. 27 bini tekte vurduk. 30 bini devirdik. Son 7 spin. Haydi daha güzel ödeme gelir. Hadi oğlum.
Ascend.
Vurdu buraya, çok güzelsin. Kupa da geldi. Paramparça ettik lan. Bir tur daha vurdu. Lokum gibi taşlar geldi. Taşlar geldi, vurgun geldi. Taşlar geldi, vurgun geldi. Allah'ını ölürüm lan dede. Paramparça ettik lan buradan. 102 çarpanı vurduk. Tek de 104 bin. Tek de 104 bin. Cayır cayır oldu be. Paramparça ediyoruz buradan be.
Olympus.
Daha fazlası gelir. Yeter ki devam etsin.
Legacy.
12.000 daha. Son 3 spin'e gidiyoruz.
Ascend.
Kırmızı da var, çarpan da var. Kupa gelir mi acaba? Yüzük altı kupa 5. Sarı tekte kaldı orada be. O da gelse tertemiz olurdu. 160 bin. Haydi. Bura olmadı. 177 bine kadar getirdik kasayı. Süpersin. Çarp. Çarp burayı. Vurdu güzel. 22 çarpanı aldık. Vurdu. Olmadı. Hadi çarp. Bir tur daha çarp yüzükle beraber. Lan oğlum tekte bırakma be.
Ascend. Mighty power. Olympus.
Vurdu. Yakalayamadık. Vurdu, 3 çarpan yakaladık sonunda be. Aslansın lan dede. Çok güzelsin lan. 115 çarpan geldi burada. 115 çarpan geldi burada, haydi. Haydi oğlum.
Mighty power. Olympus.
Vurdu 3 çarpan kaç, o ekran neydi öyle? O ekran neydi öyle be? Lan oğlum be. Fazlasını almamız lazım. 15.000 gönder. Gönder oğlum, gönder. Gönder bakalım. Haydi buradan koyalım artık. Buradan koyalım artık.
Mighty power. Olympus.
Devam.
Legacy.
Vurdu. Güzel. Çok güzel ekran. Bir tur daha çarpar mı? Yapmadık. 40 çarpan olduk. 2500 ödeme var. 8 spinimiz var daha.
Ascend.
Çarp direkt lan 100 katı. Vur buraya. Gözünü seveyim vur 124 kat. Vur. Vur lan 146 kat vur. Ananı sikeyim dede lan.
Olympus.
Lan daha fazlasını yapman lazım. Hala boş geçiyor. Ölemezsen kaçarım ya, hiç zorlamam. Son 3. Çarp direkt. Yok abi daha da yapmaz. Bu böyle yaptıysa daha da yapmaz. Son. Vurur mu acaba? Vurman lazım. Yok abi yok. Hiç zorlamam, kaçarım. Arkadaşlar hızlı bir şekilde çekiliş sonucunu açıklayayım. Bu haftanın kazanan kardeşim Hilal 03.y5. Hilal 03.y5 kardeşim. Bana Teams'e Telegram üzerinden ulaş. 15.000 TL'lik karşılığını göndereceğim. Çıkmayanlar da üzülmesin. Çekilişimiz devam edecek. Oyunda deli gibi açık. Değerlendirmek isteyenler için oynadığım yeri yorumlara bırakacağım. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Takipte kalın. Hoşça kalın dostlar.